El kemik ve eklemleri çok sık yaralanmaya maruz kalırlar. Basit yaralanmalar çoğu zaman birkaç hafta içinde sadece hafif şişlik bırakarak işlevsel sorun yaratmadan iyileşebilirlerken zaman zaman özellikle de ezilme şeklindeki yaralanmalardan sonra kemikler, eklemler ve hareketi sağlayan tendonlarda ciddi hasarlar ortaya çıkabilir. Bu tendon hasarlarından sık karşılaştığımız bir tanesi halk arasında da çekiç parmak olarak bilinen en uç eklemin aşağıya doğru bükük kaldığı durumdur. Çoğu zaman sadece basit muayene ile tanı konulabilir. Ancak tendonun nereye kadar geri kaçtığının belirlenmesi, varsa kopan parçanın, kemik parçasının büyüklüğünün ortaya konması için tetkikler gerekebilir. Bu tetkikler düz grafiler, ultrasonografi ya da manyetik rezonans inceleme olabilir. Yüzeyel dokular olan parmak eklem ve kemiklerinde veya tendonlarının görüntülenmesinde ultrasonografi tek başına kullanılabilir ve yeterli olabilir. Yaralanmanın üzerinden 2 haftadan daha fazla bir süre geçmediyse, tendonun geriye çok fazla kaçmadığı saptandıysa, eklem ilişkisi uyumu hala düzgün bir şekilde devam ediyorsa, basit tedavilerle 6-8 hafta sonunda iyi sonuçlar elde edilebilir. Ancak bunun tersi durumlarda özellikle de eklem ilişkisi bozulduysa ameliyatlı tedaviler gerekebilir. Ameliyatlı tedavilerde hiç kesi yapılmadan kapalı yöntemlerle tellemeler yapılabileceği gibi gerektiğinde eklem ilişkisinin düzeltilmesi, tendonun yerine tespit edilebilmesi için açık cerrahilerde yapılabilir. Basit yaralanma sonrası parmak uç ekleminizde aşağıya doğru düşüklük oluştuysa, parmağınızı yukarıya kaldıramıyorsanız ya da kaldırmaya çalışırken çok şiddetli ağrınız oluyorsa bir uzman muayenesi öncelikle yapılması gereken iştir. Acil olmasa bile kısa süre içinde, özellikle de 2 haftanın altındaki bir süre içinde yapılacak uzman muayenesi ile sonradan oluşabilecek kalıcı işlev kayıplarından ve gerektiğinde büyük tedavi işlemlerinden kaçınmak mümkün olabilecektir.